Antalya Büyükşehir Belediyesi yine çiftçilerimizin yanında. Hatırlarsınız, geçtiğimiz günlerde Gündoğmuş'ta bir buğday ekimi gerçekleştirilmişti. İşte o buğday tohumları büyüdü, yetişti, hasatı yapıldı ve şimdi de harmanı yapılıyor.
Gündoğmuş'ta buğday ekimi yapılmaz olmuştu artık. Başkanımızın tohum desteğiyle toprakla burada buluşturuldu. Daha sonra bu süreci sürekli olarak uzman ekiplerimiz tarafından kontrol edildi.
Ekim ayında Muhittin Başkanımızın gönderdiği ve ekmiş olduğumuz buğdayların şimdi hasatını yapıyoruz.
Hasadımız oldu, buğdaylarımızı aldık. Samanlarımızı da arkada balyalara kattık ve hayvanlarımıza yediriyoruz. Kendilerine çok teşekkür ederiz.
Bunları tekrar hayvanlara yükletmek için buradan belli bir mesafe kat edip köyümüze götüreceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e de teşekkür ediyorum. Vermiş olduğu tohum desteğinden, gübre desteğinden, yardımlardan dolayı bizleri yalnız bırakmadığı için.
Çiftçimize dağıtılmak üzere e, kullanılmayan alanlarda buğday ekimi yaptırmıştık. Bir de taban gübresi verdik. E, vermiş olduğumuz bu çeşit yabancı ot mücadelesine karşı e, çok iyi bir çeşit. Yüksek verimliliği ve kuraklığa, susuzluğa dayanıklı bir çeşit olması itibariyle de önemliydi. Buradan elde ettiğimiz buğdayların bir kısmını farklı bölgelerdeki çiftçilerimize yine ekim yapmak üzere vereceğiz. Bir kısmını da buradaki çiftçilerimize bırakacağız.
Antalya için çalışıyoruz.